Evet, bugün Sural Çiftliği'ne kahvaltıya geldik. Geçen Ayvalık Sural Çiftliği'ne gelmiştik. Bugün de Sural Çiftliği'ne geldik. Hemen Ayvalık Altınova'nın girişinden Dikili'ye doğru giderken tabii ki ilk girişinden sola döndüğünüz zaman bu çiftliklere geliyorsunuz. Çok geniş alana kurulmuş olan bir yer burası. Gördüğünüz gibi bungalovlar var burada. Çok güzel. İki kişi gelip rahatlıkla tatilinizi de geçirebilirsiniz burada. Meyve ağaçlarının içerisinde. Hurmalar biraz kurumuş. Evet, elmalarımız, narlarımız, armutlarımız. Evet, bunlar zannedersem şeftali ama zeytin ağaçları var. Çok güzel bir yer aslında. Böyle sessiz sakin bir tatil yapmak için ideal bir yer. Özellikle birkaç günlüğüne kafayı dinlemek için harika bir yer. Zannedersem akşam burada oturup ateşin karşısında çayınızı kahvenizi içersiniz, mangalınızı yapabilirsiniz. Narlarımız da iyice büyümüş. Üzümlerimiz olmaya başlamış. Burası aynı zamanda doğal bir film platosu. Birçok film çekildi burada. Belki de hatırlayacağınız en önemlisi Babam ve Oğlum filmi burada çevrildi. İki tane köpeğimiz var <laughs> burada. Miskin miskin yatıyorlar.
Evet, bisiklette kiralayabiliyorsunuz burada. Burası da kahvaltı yapılan yer şu an için. Bugün 9 Eylül. Aynı zamanda güzel İzmir'imizin kurtuluş günü ve yine milli mücadelemizin bittiği günde diyebiliriz. Kutlu olsun tabii tüm ülkemize. Evet, kabaklarımız. Ailecek gelinip güzel bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Biz hafta içinde geldik. Bugün günlerden Perşembe. Çok tatlı bir hava var. Birkaç gün fırtınalıydı. Ama bugün çok güzel. Burada da zannedersem oturup kahvelerinizi içebilirsiniz. Şurada ileride kazlarımız da var. Arka taraf zeytin bahçeleri. Çok güzel bir yer. Huzur dolu bir yer. Horozumuz da güzel güzel öttü. Doğayla iç içe kahvaltı yapmak istiyorsanız gerçekten harika bir yer. Evet, bakalım fiyatlarımız nasılmış burada. Evet, Sural Çiftliği'nde kahvaltımız 50 lira.
Yardımcı olmamı ister misin?
Ekstralar tabii ücretli. Kahve 10 lira. Evet, alkollü içecekler de var burada.
O kadar. Bu kadar herhalde.
Okuldan kaçan öğrenciler.
<laughs> Evet, okuldan öğrenciler kaçıyor. <laughs> Teneffüs zili çaldı. Dersten sıkılan öğrenciler kendilerini dışarı attılar. Gidecekleri yerleri de biliyorlar. Ne vereceğiz abimize? Evet. Hoş geldiniz. <laughs> Ya bunlar ki buraların kedileri gibi. <laughs> Daha bir şey gelmedi bize. Gelince bakacağız. <laughs>